Bakıyorum canım benim. Laptop kullandığım için ikinci monitörüm yok. İstesem alır mıyım? Alırım ama koyacak yerim yok. Artı bir. Bu kadar saygılar ve sevgiler. Yol niye kapalı lan? Ne oluyor lan? Kimdi o? Manyak psikopat. Ya kanka yolda gidiyorsun tamam mı? Eve gidiyorsun, ailenin yanına gidiyorsun, işten çıkmışsın falan filan. Gidiyorsun kanka, biri geliyor yandan Uzi ile kafana sıkıyor. Boş mu?
Belki çocuk kaçırmaya gidiyor. Belki bagajda 3 tane çocuk var. Nereden biliyorsun?
<laughs> Daha riskli, daha riskli o. <laughs> Daha riskli.
Bu kim lan? Kim?
<laughs> Ya herkes sık.
Sıkma sıkma. Manyak.
Oğlum psikopat mısın lan? İn lan arabadan. İnme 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 inme.
Ada oğlum sık.
İnme. Adam geldi zaten, ona baktım. Kusura bakma, özür dilerim Ogi. Ogi. Özür dilerim kanka, tamam özür dilerim. Neydi işte Doramine'yi açtığımız şey neydi? Neyi özür dilerim? Şahabe.
Çok malim, özür dilerim.
Polisleri kaybettim.
Oğlum bu arabayı kullanmak eğlenceli bu arada. Lan.
Ah pardon.
Abi kardeşim ben hissetmedim.
Çarptım.
Biraz daha sert vurman lazım.
Çarptım. Biraz daha mı sert vurayım?
Aynen.
Gel bakalım buraya, gel gel. Gel.
Gel gel.
Demek biraz daha sert ha.
Biraz daha sert istiyorum.
Gel gel. Hazır mısın? Al. Lan ne oldu?
Öldüm bunu.
Ne oldu?
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Kanka sert sert istedim.
Kardeşim.
Sert istedim.
Kardeşim.
Geleceğim alacağım ben seni.
Oğlum düşük gecikme açtım, hala çok gecikme var. Ayıp değil mi lan Twitch?
Tamam. Aa,
Lan.
kardeşim ne istiyorsun bizden ya?
Bana vurmadı bu arada. Vurmaz umarım.
Bana vur.
<laughs> Lan vuramadı, yine vuramadı. <laughs> Enayi gel buraya enayi. Öldü. <laughs>
Ah Bora.
Kanka ne?
Versin kanka.
Destroy it diyor. Ananı. Harry Potter. Kısa bir bilgilendirme yaptıysak şu yürüyen kafeini al, gidelim buradan. Vurmayın lan çocuğuma.
Ben buradan RPG atamıyorum değil mi?
Çocuğuma vurmayın. Hayır. Siz vurun aga, ben bir çay koyup geliyorum. Abi.
<laughs> Ne oldu?
Yeter artık, bir çay koyayım.
Ne oldu oğlum?
Ya bak.
Ben bir armor takayım.
Vensi. Sana bol bol acı biber yediririm, sonra tuvaletin kapılarını kilitlerim kanka.
Ne?
Tamam.
Sonra alevi görürsün içindeki yangını.
İki kişi. Diğer dördü ha, arkaya biniyorlar.
Oğlum baştan mı yapacağız bir de bunu?
Za.
Ben bunun için mi geldim?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Allah beni almadın.
Oğlum diğer taraftan, diğer taraftan.
Bu ihtimal gelemiyorsun kanka bu arada.
Binilmiyor.
Gelemiyor musun? 3 kişi.
Lan kaykıl azıcık dana.
Kanka
İleride var.
Kanka öyle bir şey yok. Koş bakayım köle.
Bu hangi mühendis yaptı bu arabayı ya? Ne, LOL atacağım bana ne? Clash of Clans
Lan.
Bir dakika, Return to Los Santos diyor. Return to Los Santos diyor. Geri dönebiliriz.
Yakalandık. Gerizekalı yakalandık seni.
Aa, mememe vurdu.
Baya baya gerçekçi bu arada. Tüm yer kadınlar üzerine sal.
Feminazi.
Tüm kadınlar üzerine salacağım kardeşim. Oyna, oyna lan. Oyna.
Aa.
<laughs> Oyna.
Abi ne yapıyorsunuz?
Lan başka araba yok. Bu şirketin arabası ha. Benim değil. Sizi
Kardeşim. Koş.
almayacağım lan sizi. Kendiniz gidin.
Lan oğlum almayacağım diyor bir de artiste bak.
Lan çıkış yok. Çıkıştım.
<laughs> Şirketin arabası diyor ya. Kafayı yiyeceğim Kamer. Kamer. Gelsen oğlum. Evet 1 GB paylaşımda adam ezberlemiş bu arada postu şu an. <laughs> Şey diyoruz da.
Dur bak şimdi bak.
Bu arabayı kaça satıyorsun?
Buraya gel lan.
Karıyım ben. Aga.
<laughs>
<laughs> Spider-Man işi. Kardeşim neredesin?
Kalk bir daha. Asiktir. Ah.
Lan. Hop. Lan. Hop.
Oğlum birbirinizle savaşmayacaksınız.
Hadi kalk, hadi kalk.
Öleceğim öleceğim atma öleceğim.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ha ölecekmişsin lan. Oha.
<laughs> Oh, küçük canım var.
<laughs> O çok iyiydi bu arada. Lan niye ölmedin?
Lan ne? Niye ne olmadı lan?
E benim...
<laughs>
Arabasını çektiler çocuğun.
Çektiler mi? Ya.
Aha.
Bana niye vuruyorsunuz? Bana niye vuruyorsunuz?
Çünkü sıkıyorsun bana uzaylı tabancasıyla.
<laughs> Uzaylı tabanca.
Uzaylı tabancası gerçekten önemli bir info oldu. Teşekkür ederim. Nerede bizim çocuğun arabası?
Çektiler benim arabamı.
Senin ben kullanacağım. <laughs> Arabayı.
<laughs> Ne güzel ölmüşsün lan.
Kolaydı. Lan. Lan Berkay yarış falan yapın kanka.
<laughs> Ah.
Hello.
Ah. Kamre.
Lan lan. Aga. Ölmedim.
Siz sonraki görevi yapabildiniz mi?
Hayır.
Oğlum bu araba takılır mı?
Ay.
Günah mı?
Oh.
Ya <laughs> sikeceğim. Lan.
Hak ettiğini buldu.
Ne? Ah.
Yazık lan.
Geldi mi invite?
Team Code ver.
Buldum buldum.
Hadi söyle hadi.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz, hep mi bu bahtım kara? Cilvenin yalısında vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değildim, duman sardı başımı.
Aa.
Sevdiğim beni anlar, ah ben de sevdim. Devam edeyim mi?
Ne oluyor?
Ne desem bilemedim bu arada. <laughs> Kanka sen bir devam et. Bakalım tepkileri ne olacak. Çağdaş'ı odadan atıyorum. <laughs>
O da dan.